Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi dört Eylül ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgilere ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçtim ve şimdi açılımımıza başlıyorum. Kılıç yedilisi, değnek prensi, kılıç şövalyesi, ölüm kartı. Şu kartımı şimdilik bir alalım böyle. İmparatoriçe, ermiş kartımız, Aslan adam, değnek ikilisi, kupa üçlüsü ve aşıklar kartını çıkardınız. Evet sevgili teraziler, bu ay e, aylık enerjilerinizde sanki böyle sizin işlerinize engel olan birileri varmış. Böyle kafanızı karıştıran, işlerinize bir şeyler, hani bir çomak sokan, bir türlü yoluna gitmeyen işleriniz varsa buradan güzel bir gelişme elde edeceksiniz. Çünkü e, hep böyle işleriniz engellenmiş ya, ya biri tarafından fark edeceksiniz, ya birileri fark edilecek ya da bir olayı fark edeceksiniz. E, benim işim nasıl rast gitmiyor, neden böyle hep aksilikler, aksaklıklar beni buluyor diyenleriniz varsa burada Bir şeyi fark edeceksiniz ve o olayı bitireceksiniz. O olaydan sonra şansınız dönmeye başlayacak. Bu nasıl olabilir? Bir kişinin sizi manipüle ettiği ve e, hani manipüle ettiği için kararlarınızı sürekli değiştirdiğinizi fark edebilirsiniz ve işlerinizin yoluna gitmediğini fark edebilirsiniz. Ve siz de artık o kişinin manipüle etmesine izin vermeyerek önünüze bakınca daha bir artık yolunuzun aydınlanacağı gözüküyor. Veya bir ilişkiniz vardır. Sürekli vesvese veriyorlardır. O kişi hani ilişkinizdeki partneriniz hakkında dişil enerji veya erkek eril enerji fark etmeksizin bu kişi sana yaramaz veya e, bu kişiyle yapamazsın, bu kişiyle ayak uyduramazsın gibisinden sürekli belki kafa karışıklığı oluşturuyordur. Bu kafa karışıklığını aslında o kişinin e, sizin için daha uyumlu olduğunu fark ettikten sonra ve o size bir şeyler anlatan kişinin sürekli sizi yanılttığını fark ederek artık o kişiyle aranızdaki mesafeyi bitirip öfkeyle bitiriyorsunuz ama yeter artık benim hayatıma karışmayın dediğiniz bir şey var çünkü burada çok öfkeleniyorsunuz Kılıç Şövalyesiyle. Artık yeter dediğiniz bir şey oluyor. O kadar sinirlisiniz, o kadar öfkelisiniz ki o öfkeyle bir anda bir şeyleri bitireceksiniz gözüküyor. Ve bu vesileyle de bakın İmparatoriçe artık bir şeylerin daha bir böyle güzelleşeceği, daha bir ortamınızın yumuşayacağı, daha bir bolluk bereketin geleceği, yani işleriniz yoluna giriyor. İşlerinizin rast gittiği, bir şeylerin olumlu yönde daha da böyle verim alacağınız, verimli olacağınız bir aya girmiş gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Belki bazılarınızın arkanızdan dedikodu yaptığını duyduğunuz insanları da hayatınızdan çıkartacaksınız gibi gözüküyor. Bunu fark edebilirsiniz. Sürekli arkanızdan dedikodu yapıldığını, sürekli size ihanet edildiğini, sizlerin bir şeyler ya mevkinizde ya ilişkinizde bir şeylerde gözü olan insanları da fark edebilirsiniz. Bu ay sevgili e, teraziler. Evet, İmparatoriçe kartını vermiş kartımız size o kadar güzel bir gelişme olacak ki sevgili izleyicilerim. Bir imparatoriçe edasında o koltuğunuza oturacaksınız. Bolluğun, bereketin, verimin, işlerinizin yoluna girmesinin, ilişkilerinizin yoluna girmesinin, daha da güzelleşmesinin, belki kendiniz de güzelleşeceksiniz. Kendinizi, evinizi, etrafınızı güzelleştireceğiniz bir ay gözüküyor. Kafanızdaki bütün o yarım kalan eksiklikleri tamamlayarak, sonlandırarak, bitirerek güzelliklerin size geldiği gözüküyor. Ve bu arada kendinizdeki daha güzel olan şeyleri fark edeceksiniz. Belki kendinizde hep olumsuz yönlerinizi fark etmiştiniz. Bu sefer siz kendi halinizdeki ya da kendi ilişkinizdeki olumlu yönleri de fark edecek gibi gözüküyorsunuz. Hisleriniz o kadar kuvvetli ki. O kadar her şeyin bilincinde, o kadar her şeyin farkında olacağınız bir ay ki sizin için böyle bambaşka bir ay gibi gözüküyor. Hani e, nasıl her ay bambaşka diyor da olabilirsiniz. Bazen yorumlarda görüyorum ama bakın asıl, asılan adamla o kadar düşünüyorsunuz ki Daha bir düşünceli, daha bir olgun, daha bir bilinçli, ermiş kartıyla her şeyin bilincinde olan ve bir şeylere de doymuşsunuz artık. Burada bir şeylere doyduğunuz gözüküyor. Şurada bolluk bereketi görünce ya maddi yönden bir şeye doyacaksınız, doyum sağlayacaksınız ya ilişkilerde artık ilişkileriniz güzelleşecek de artık bu ilişkiden hani doydum dediğiniz güzel bir ilişki yaşayacaksınız. Birini öyle hayatınıza alabilirsiniz. Yani bir şeylerden artık benim karnım tok dediğiniz bir şey var. E, hiç artık gözünüzün dışarıya kaymayacağı ya da bir şey istemeyeceğiniz, kendim e, bulunduğunuz mevcut durumdan memnun kalacağınız bir ay yaşayacaksınız. Bu ay çok güzel olacak gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir de böyle iki işte uğraşma için düşünüyor olabilirsiniz. Bakın o kadar uzun düşünüyorsunuz ki belki birisi size bir teklif sunabilir, bir ortaklaşa e, iş yapma teklifi olabilir veya bazılarınız için de belki bir ilişki teklifi de olabilir. Bunu bir değerlendireceksiniz gibi gözüküyor. Bu değerlendirmeyi acaba diyorsunuz hani e, ikisini birden götürebilir miyim? İki işi birden yapabilir miyim? Çünkü e, mevcut bulunduğunuz bir işi bırakmak istemiyorsunuz. Belki ilişki de olabilir, iş de olabilir bilmiyorum ama hani bazılarınız için ilişki de olabilir. Acaba e, hani bir teklif gelir, e, bir birlikteliğiniz vardır. E, birileri size teklif de sunabilir. E, onu da değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi diye düşünüyorsunuz sevgili izleyicilerim. E, bu sosyal medyadan da olabilir gözüküyor bu arada. Ama e, burada gidişat, hani ilişkisinin gidişatı güzel olmayan kişiler değerlendirebilir gibi gözüküyor burada. Hani mevcut bulunduğunuz bir ilişkiniz vardır. Koptu kopacak, bitti bitecektir. Çünkü burada ölüm kartını vermiş, bir şeylerin bitmesi gerekiyor ya. Onu sonlandırıp e, yeni tanıdığınız birisiyle de yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bazılarınız da memnun kalmayan işini tabii ki. Hani bir mevcut bulunduğunuz işiniz vardır. Fiziksel olarak, hani fiziki olarak gittiğiniz bir işiniz. Sosyal medyadan bir iş bulup belki artık biraz daha evin içinde e, rahat rahat çalışma yapabilirim diyebilirsiniz. Bir e, hani çalışma alanı düzenleyebilirsiniz kendinize. Kendinize bir dünya oluşturabilirsiniz. Yani sosyal medya içerisinde bir hayat oluşturabilirsiniz. Bu da hayaliniz, e, bazılarınızın da hayaliymiş. Onu uzun uzun düşüneceksiniz gibi gözüküyor. Acaba bu işi denesem mi denemesem mi, çok istiyorum dediğiniz bir iş. Eğer ki bunu yapabilirseniz, ofisinizi yerleştirebilirseniz, kurabilirseniz, her şeyinizi ayarlayabilirseniz bu fiziki işinizi de bırakacağınız gözüküyor. Hani baktınız iyi oldu, tamam yürüyebiliyorum, gidebiliyorum, bir şeyler var, bir gelişme var bu sosyal medyada diye. Bu ayın başlangıcında bakın burada çünkü başlangıcında bitireceğiniz gözüküyor. Hani işinizdeki belki bu mevcut bulunduğunuz işten memnun değilsiniz. Çok böyle bir öfke duyduğunuz bir şey var burada. Birilerine hat bildiriyorsunuz. Yeter, sizi mi çekeceğim artık? Kendime yeni bir iş bulurum. Ya da ilişkinizde memnun değilsiniz. Ben kendime yeni bir ilişki bulabilirim. Yani sadece sen değilsin dünyada tek olan insan dediğiniz bir rest çekiyorsunuz burada. Ama bu sizi çok rahatlatacak. Hani sinir olduğunuz, öfkelendiğiniz, beğenmediğiniz bir ilişkiniz varsa Öyle o kişiler sonlandıracak yani sevgili izleyicilerim. Ve sosyal medyadan <laughs> dışarıdan acaba araç sesleri geliyor mu bilmiyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ee, yani sosyal medyadan iş veya ilişkiyi yürüteceğiniz ve bu da sizin, bakın kutlama ve aşıklar kartı, sevgiyle hani bir doyum yaşayarak aslında mutlu olacağınız, keyif alacağınız, aşkla yapacağınız bir iş veya bir ilişki olacak. Hani çok seveceksiniz birbirinize, uyumlanacağınız bir ilişki olabilir. Yeni bir ilişki hayatına almak isteyenler veya yeni bir iş hayatına almak isteyenleriniz varsa. Ama şunu da söyleyebilirim. Aranızda öfke olan e, evliler veya ilişkisi e, bir iki öfkeli, bir iyi olanlar da düzeltecek gibi gözüküyor. Hani aranızda böyle sürekli bir kavga ediyoruz, geri barışıyoruz. Bizim halimiz, sonumuz ne olacak diyenleriniz varsa burada ilişki, yani evlilik veya ilişkilerde problemler olanlara söylüyorum. Sizler düzelteceksiniz sevgili izleyicilerim. İlişkinize daha bir samimileşeceksiniz. Daha bir ilişkilerinizde sıkı sıkı tutunacaksınız. Birbirinize yeniden belki aşık olacaksınız veya yeniden sevdiğiniz yönleriniz ortaya çıkacak gibi gözüküyor bu Eylül ayı. Aslında Eylül ayı sanki böyle tatlı gibi geçecek gibi geldi bana ama tabii ki siz hani bu hikayeyi yaşayanlar sizlersiniz. Alt yorumlarınızı bekliyorum. Böyle güzel bir gelişmeler yaşarsanız tabii ki. Ben bu kartınızı seçtikten sonra kapıyı kapatayım. Belki ses geliyordur. Hemen geleceğim sevgili izleyicilerim. Evet, tekrar merhaba sevgili teraziler. Evet, ilişkilerinize gelecek olursak sevginizi ifade edin diyor ve romantik duygular besliyorsanız tabii ki aranızda bir çekim gücü varsa sevdiğinizi, onu kişiyi gerçekten de aşk beslediğinizi e, tabii ki hani sevginize güveniyorsanız belirtin diyor. O da sizi sevdiğini belirtir, daha da sevginiz güçlenir diyor. Hani gerçekten de sevdiğiniz birisi varsa hayatınızda ya da eşinizi gerçekten de seviyorsanız, kaybetmek istemiyorsanız söyleyin, anlatın ona. Gerçekten de sevdiğinizi bildirin ki e, karşınızdaki de size daha bir böyle sevgisini hem anlatır, anlatamazsa bile artık hem cesaretlenir. Belki de sevgisini anlatamayan biri vardır hayatınızda. Hani belki siz anlatamıyorsunuzdur. Aşık olduğunuz, sevdiğiniz, hoşlandığınız biri varsa o kişiye de belki açılın, o da belki size karşı bir cevap verir de demiş olabilir kartlarımız. Burada çünkü ifade edin diyor. Hani sen bilmezsen, sen kendi sevgini e, hissedip de duygularını karşı tarafa geçirmezsen karşı taraf nasıl söyler? Belki karşılıklı bir ilişkiniz vardır, birlikteliğiniz vardır ama o sizden bekliyordur, siz ondan bekliyorsunuzdur. Yani bir ifade, ilk önce bir adımı sen at da karşısına, karşıdan bir cevap nasıl gelecekmiş bak gör o zaman diyor.
Yani daha da birbirinize gerçekten çekim gücü olduğunuzu hissedeceksiniz, bileceksiniz. Böyle hoşlandığınız biri varsa. Ama dediğim gibi evliliğinizin, hani evliliğinizde bir monotonlaşmış bir şey varsa sevginizi ifade ederseniz o büyük bir aşka da dönüşebilir. Böyle biraz mıcık mıcık sevgi dolu bir ilişkiniz olabilir. Hem de o sevginiz daha da güzelleşeceği gibi birbirinize biraz daha güven duyacağınız, sevginizin daha da böyle akıp gideceği sevgi dolu bir aile yuvanız da olacağı gibi gözüküyor. Yalnız hani evlilikte veya bir problem var gibi görüyorsanız ilişkilerinizde, hani düzenli bir ilişkiniz vardır veya evlisinizdir, düzenli evinize gidip geliyorsunuzdur, evliliğiniz vardır. Para konusunda sıkıntılarınız varsa belki bundan böyle biraz birbirinizi unuttuysanız da belki sevginizi ifade edin diyordur. Hani yaşantı bu sıralar biraz zorlaştı biliyorsunuz. Hayat böyle monotonlaşıyor bazen, sürekli e, iş, ev arasında gidip gelince belki bazı sevgileri söylemeyi unutuyor olabiliriz. O zaman diyor ki birbirinize sevdiğinizi söyleyin ki böyle biraz daha kenetlenin sevginize, evliliğinize, ilişkinize demiş de olabilir. İhtiyacınız vardır belki. Ve bir konuda da arkadaşlarınıza yardım edin ya da yardım isteyin diyor burada. Şimdi aranızda limoni olan veya ilişkinizde böyle bir soğukluk olan bir durumunuz olanlara söylüyorum ben bunu. Bir şeyler bitti bitecekse veya toparlasak mı toparlamasak mı? Acaba evliliğime veya ilişkime devam etsem mi etmesem mi? Hani burada bu sıkıntı olan ilişkiler, burası ben ilişki olarak aldım. O yüzden sadece ilişki olarak söylüyorum sevgili izleyicilerim. Burada aileniz veya arkadaşlarınız birilerinden destek alın diyor. Hani karar veremediğiniz bir durum varsa onlar sizi daha güzel yönlendirir. Çünkü sen belki bir şeyi fark edemiyorsun. Belki sen bir şey göremiyorsun burada. Ee, dışarıdan bir yardım aldığınız zaman onların görüşüyle, onların gözüyle bir de e, onların fikrini alın, bir de onların gözüyle düşünün bakalım ilişkinizin gidişatı ne yönde? Acaba gerçekten de ilişkimiz devam etmeli mi, etmemeli mi? Hani bazen diyorlar ya birbirinize çok yakışıyorsunuz. Bazen de e, hani bazı arkadaşlar bazı sorunların olduğunu söyler. Belki orada hem ilişkiyi toparlayabilirsiniz ya da e, devam etmek istemiyorsanız belki devam edebilirsiniz. Hani bir şeyler var. Belki de bitirmesi gerekiyordur. Bitirebilirsiniz. Ama gerçi burada manipüle eden insanlar da var. Onu da ayırmayı unutmayın, olur mu? Evet, böyle sanki e, ya da maddi yönden belki destek sağlayacaklardır. Bazılarınız acaba e, ilişkimde maddi sıkıntılarım var diyenleriniz varsa da belki maddi yönden düğün yapacaksanız veya da e, nasıl desem burada bir şeyler alacaksınızdır belki. Finansal konuda dediğine göre hani bir al sat, ev alma, ev düzme, ev yerleştirme gibi konularınız da olabilir. Buradan belki arkadaşlarınız da destek sağlar da bir an önce hani senin yuvan kurulsun, sana destek sağlayalım da diyebilirler. Böyle bir sanki destek sağlayacak birileri var gibi gözüküyor. Evet, şimdi de iş, meslek, kariyer kartlarımıza gelelim.
Şu kartı almak istiyorum. <laughs> Sevgililer çıktı. Şu da gelmiş ama alsam mı bilemedim ki. Hadi alalım, bunu da alalım. Madem gelmiş, hoş gelmiş. Gözüküyor mu? Gözüküyordur ama ben yine de şöyle mi alsam acaba? Bunu şurada kalsın da en son okuyacağım. Evet, zaten gözüküyormuş. Evet sevgili teraziler, iş, meslek, kariyer kartlarınızda ise ilk önce yıldız kartımız çıkmış. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Her ne yapıyorsanız doğru yolda olduğunuz gözüküyor burada. Ee, yolunuza devam edin. Yolunuz çok açık. Önünüz aydınlık ve size destek olan melekleriniz de var sevgili izleyicilerim. Güzel bir iş yaptığınız gözüküyor burada. Sakın sakın eğer planlarınız varsa saptırmayın. Doğru yoldan gidin. Ateş onlusuyla çünkü bakın çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları. Burada çok çok fazla çalışacağınız, yorulacağınız gözüküyor ama sonucunda tabii ki yıldızınız parlak. Yani bir şeyi başaracaksınız. Bir dileğiniz gerçekleşecek her ne kadar yorulursanız da, ama diyor ki eğer çok stresliysen sağlık sorunları yaşayabilirsin. Bu yüzden başkalarından yardım kabul et, destek kabul et demiş kartımız. Ve sevgililerle yakın ilişkiler, kararlarını dikkatli tart, iyi sağlık. Böyle sağlıklı, e, hani nasıl desem, böyle daha böyle yakınlaşacağınız, daha iyi konuşma gerçekleştireceğiniz, daha iyi uyum sağlayacağınız bir iş arkadaşınız var gözüküyor burada. Daha önce uyum sağlayamıyorsanız artık daha da uyumlanacağınız bir ay gözüküyor. Belki hani bu Ağustos ayı çok fazla retrolar ve çok fazla sert etkilerdi ya, o sert etkilerin yumuşayacağı ve sağlıklı ilişkiler kurabileceğiniz gözüküyor. Yalnız e, burada bir karar alacaksanız kararını dikkatlice tart diyor. Dikkatlice ölç, biç, tart, değerlendir. E, ondan sonra kararını ver. Burada bir karar verecek gibi gözüküyorsunuz. Belki e, aranızda bir ortaklaşa iş var olanlar varsa tabii ki. Varsa hani e, burada aranızdaki ilişki bitirecekse ortaklığınız iyice bir düşün demiş olabilir. E, hemen bitirme, biraz gözden geçir iyice. Çünkü bu ay çok gergindi, çok öfkeliydi. Hemen bitirmeden önce her şeyi düşün, ondan sonra karar ver diyor olabilir.
Ya da biri karşınıza çıkacaksa yine de iyi düşün. Bir şey verirken, bir karar verirken bu Eylül ayında ortaklaşa iş için çok iyi düşün. Çünkü aslında daha güzel, daha sağlıklı bir ortaklık kurabilirsiniz tabii ki. Daha da böyle uyum sağlayacağınız bir ortaklık arkadaşınız, ortak hani ortak olacağınız bir kişi, bir arkadaş, bir dost sanki sizinle güzel bir iş anlaşması yapacak gibi gözüküyor burada. Ateş Kraliçesi çıkmıştı. En son alsam mı almasam mı derken çok gözüme çarpmıştı ve diyor ki kanatlarını açarak uç. Kabiliyetinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Burada böyle e, bağımsız olarak çalışan, kendi iş yeri olanlara bir mesaj vermiş sanki. E, kendinden emin bir şekilde yapacaksın ne yapacaksan diyor zaten burada. O kadar kendinin farkına varacaksın ki Eylül ayında yeteneğinin, kabiliyetinin, zihnindeki o düşüncelerin nerelere doğru gideceğinin o kadar bilincindesin, o kadar farkındasın ki çok güzel bir yere geleceğini zaten sen de biliyorsun. E, ve diyor daha fazla düşünme diyor. Eğer kendini hazır hissediyorsan yürümeyi bırak diyor, koşmayı bırak, uç diyor. Bir şeylere uçarak gideceksin diyor zaten. E, uça uça git, bir şeylere çok güzel başarı elde edeceksin bir konuda, iş konusunda uçacaksınız gözüküyor inşallah sevgili izleyicilerim. Belki de ayaklarınız yerden kesilecek harika olaylar yaşayacaksınız burada ama siz biliyorsunuz. Hani yeteneğinizin farkındasınız, yaptığınız işin farkındasınız. Ee, böyle neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyicilerim çok güzel yerlere geleceksiniz. Ee, hatta burada böyle kırk dört yaşına gelen, kırk dört yaşına girmiş ya da girecek, girmeye çok yakın, iki ay öncesi de olabilir, iki ay sonrası da. kırk dört yaşına girenleriniz varsa harika bir kazanç, para kazançları elde edebilirsiniz ve bu, bu yıl sizin zenginlik yılınız sevgili izleyicilerim. Şimdiden söylemek istiyorum burada çünkü uçacağınız gözüküyor. Özellikle kırk dört yaşı, hatta yirmi altı yaşınız, yirmi altı yok. Evet, yirmi altı yaşındaki olanlar da çok güzel bir gelir kapısı elde edeceğinizi söyleyebilirim sevgili izleyicilerim. Evet, e, söyleyeceklerim bu kadardı. Evet, bir de Rumi kartı seçecektim. Başka söyleyecek miyim diye düşündüm. Hadi şimdi bir dilek dileyin sevgili teraziler. Bunu söyleyince biraz kafam karıştı. Çünkü böyle e, güzel bir iş konusunda güzel gelişmeler olacağı gözüküyor. Belki de bir dileğiniz var, o gerçekleşecek. Zaten burada iş konusunda bir dileğiniz varmış ve uçuşa geçeceğiniz gözüküyor bu ay. Alt yorumlarınızı bekliyorum. Eğer böyle güzel gelişmeler olursa beni mahrum etmeyin, olur mu? Şimdi bir dilek dileyin. Eylül ayı için e, bakalım size hangi kartımızı verecek, neler söyleyecek, hangi mesajı alacağız Rumi destemizden. Ben seçerken Rumi destemizden bir kartı siz de isterseniz, dilerseniz, eğer henüz aklınıza bir dilek gelmediyse videomu durdurabilirsiniz. Dileğinizi diledikten sonra tekrar başlatabilirsiniz. Ben sizin şimdi Dileğinizi, dilediğinizi ve videomu yeniden başlattığınızı düşünerek kartınızı seçiyorum, çekiyorum, okuyorum. Evet, değneklerin dokuzlusu çıkmış. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir demiş. Evet, dileklerinizin gerçekleşmesine çok az bir zaman kalmış. Yolda diyor. Yolda seni bekliyor. Dileklerinin gerçekleşmesi yolda, az kaldı diyor. Ateş hızıyla inşallah bir an önce e, çabucak gelmesini dileyelim biz de, çabuk olsun diye. Yollarda değil de hemen yanımızda olsun. Hemen kabul olsun inşallah sevgili izleyicilerim. Evet, e, umarım benimle uyumlanmışsınızdır diyorum ve umarım da bütün dilekleriniz gerçekleşsin ve kolaylıkla e, kolaylıkla olsun umarım. Ne istiyorsanız daha güzeli, en güzeli sizleri bulsun sevgili teraziler. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum ve sizlere harika bir Eylül ayı diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.